Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, küçük narkozu baba narkozla tanıştıracağız. Junior narkoz geldi. Erzurum'da Erzurum'dan e, bugün sabah geldi. Buranın iklimi biraz ona yarayacak inşallah. Alanya ve Adana'dan sonra Erzurum'da biraz soğuk hava. Tüyü biraz ince, değil mi? Tüyü biraz ince dedim. Ama e, şeyi e, narkoza göre kalıp olarak hemen hemen boy aynı. Şişkoluk olarak narkoz biraz daha kalıplı. Ama kafa mafa, hareketler, e, yürüyüş her şey aynı. Ayılık biraz daha e, ileri derecede gibi geliyor. Çünkü bana saldırmaya kalkıyor bir sahibi e, komut verince veya ben elime bir şey alınca, suyu alınca saldırıyor. Yani boşa saldırmıyor, gerçekten dalmak için saldırıyor.
Terliği aldın ya abi.
Evet. Şimdi e, fazla onu kızdırmak istemiyorum. Şimdi ya, evet, şu an seviyorum.
Ama sonra da seviyorsun.
Ama şu an terliği çıkarsam saldırır bana. Şu an öyle bir şey yapmıyorum çünkü narkozun babasının yanına ineceğiz. Bana da o aradan, beni de aradan çıkarmasın. Şimdi babasıyla tanıştıracağız. Bir koklaştıracağız onları. Bakalım baba oğul nasıl e, şey yapacaklar. E, tanışacaklar.
Otur bakayım.
Bak otur motur Emircan onu eğitime yollamış.
Aferin.
Biraz saldırgan yetiştirmiş onu Emircan ama.
Ve <laughs> bastın. Hadi gel.
Hadi gel bakalım gidelim, hadi gel.
Hadi inelim. Nereden iniyoruz abi?
Şuradan aşağı gidelim gel. Emircan ama gerçekten güzel bakmışsın, helal olsun. Yani sen çok fazla... Hayır oğlum. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Neydi? Neydi? Hayır.
Gel.
Hayır. Evet.
İlk buluşma abi.
Baba oğul ilk buluşma karşı karşıya. Narkozun bakışına bakın. Ya sus Allah Allah, niye bağırıyor? Evet, hiç yaklaş yaklaş. Ana bak gördün mü? Bak kuyruk sallıyor, görüyor musun? Tanıdı onu ya. Tanıdın mı oğlum? Gel buraya gel.
Gel, gel Narkoz gel. Gel.
Al. Oğlumu getirin bana diyor ya. Aferin.
Narkoz babanı tanıdın mı?
Narkoz dişi sanmasın onu, öyle o hareketleri yap.
Babanı tanıdın mı?
Narkoz oğlum dişi değil ha. Oğlun oğlun.
Nasıl?
Kim buna? Bu mu lan?
Nasıl? İki ayı yan yana.
Bana dalmasın ha bak.
İki ayı yan yana.
Hadi abone ol.
İki ayı gel oğlum. Narkoz gel. Eyvah eyvah. Babaya ya.
Ee, bunlar hayır hayır oğlum hayır oğlum.
Hayır Narkoz.
Aynı Rusya'nın avlamasına benziyor.
Ne diyor?
Hayır hayır tamam hayır.
Hayır. Tut onu, tut onu Emir.
Lan baban lan.
Oğlum babana saygısızlık yapma lan.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Bekle bekle bekle.
Tamam. Tamam.
Götürelim mi?
Hı. Tamam.
Narkoz. Narkoz, narkoz, narkoz. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Gel oğlum tamam.
Hadi gidin.
Tamam Narkos hayır hayır.
Eyvah eyvah. Hadi gidelim hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Sus be. O ana.
<laughs> Abi sen.
Bunları bıraksak kavga ederler.
Tabii canım.
Ben dedim ilk başta da. İlk başta şey yaklaştılar ama ya.
İlk başta oyun yaklaştı ama ondan sonra...
Bak sen sevsen sana bir şey demez hiç. Oğlum bununla da elimi kaldırırken korkuyorum diyorum, yanlış anlayacak. Ha, bak gel gel korsan bakıyor bak.
Kim?
Kepçiyen. Ay orayı. Ha, bak orada bak.
Ha.
Ha, ha. Korsan bak korsan. Korsan.
Hadi yardım.
Korsan.
Hadi gidelim hadi. Buradan da geçmek ölüm abi ya.
Vallahi ölüm ya ses.
<laughs> Gel gel Narkos yürü.
Gel böyle.
Bak ya ufaklara hiçbir şey demiyor, görüyor musun abi?
Aynen. Ha. Hayır hayır. Pablo ne yanında getir. Çok öyle tanıştım. Şey bırak ya.
Tanıyor musun Escobar'ı? He? He? Babasıyla biraz şöyle oldu he abi. Ağlayayım mı?
Sus ya, sus ya. Sussana oğlum. Kim bağırıyor?
Al Capone.
He.
Değil mi Al Capone? Korsan mı?
Al korsan mı? Boçi bağırıyor, Boçi. Boçi bağırıyor. Arkadaşlar gördünüz yani bunlarda baba oğul yok.
Hadi gel.
Yani yavruluktan çıktıktan sonra, yetişkin olduktan sonra baba oğul birbirini tanımaz.
Otur oğlum.
Yani ben e, ilk başta şey düşünmüştüm. Narkos bu biraz ilk geldiğinde biraz çekingen de sonra başladı şey yapmaya. E, dedim oynarlar falan bu çünkü e, Narkos Pablo'ya hep böyle şey yapıyordu. Alttan alıyordu. Bu da alttan alır. Narkos da bundan oynar diye düşündüm ama bu da hırlamaya başladı. Yani bu hemen hemen iki yaşına geldi mi Emircan?
on, on, on yedi mi? on sekiz.
on yedi on sekiz aylık yani bu saatten sonra zor. En ufak e, diş atmada başlarlar kapışmaya, birbirlerini kaparlar. Bu da saldırıyor yani, gözü kapalı gidiyor bir. Şimdi mesela e, dişi köpek olsa daha rahat. Ama şimdi biz bunları şeye getireceğiz. Ormana getireceğiz, dağa gideceğiz. E, bunun yanına şimdi şeyi alacağım. Lady'yi mi alsam yoksa Lady ile Boçi'yi mi alsak, nasıl yapalım? İki tane dişi alalım bunun yanına, oynasınlar. Neyse onu e, karar vereceğim arkadaşlar.
Tamam bekle.
Şimdi Pars'ı Pars'ı bir açacağım. Pars bir gelsin. Ee, Emircan sen yanında dur. Pars'a şey yapmasın. Pars'ı yemesin.
Yok abi yemez.
Pars çünkü Pars reistir.
Ya ufaklara bir şey yapmıyor zaten. Gördün abi. Hiçbir tepki göstermiyor.
Pars'a ufak mı diyorsun? Pars'a ufak mı diyorsun sen? Sen manyak mısın? Pars'a ufak, ufaklara bir şey yapmıyordu.
Mafya değil mi o?
Pars buranın reisi lan.
Mafya aynen.
Barona saldırıyor resmen. Hayvan sus de. La siz de sus lan. Bana bak Fatih. Fatih. Ya oğlum sus da ya. Bana bak bana. Bana bak.
Abi vurdu oraya vurdu.
Oğlum sana ne lan? Ben buraya Bana bak.
Tamam. Yine uyuz oldular sana abi.
Bana uyuz olur. Arabaya şey koyar. Baksana. Fatih. Pars'ı aç gelsin Pars, tamam mı?
Hep üstümüzü başımızı mahvettik.
Lady orada değil mi? Tamam Lady gelmesin, Pars gelsin. Emircan onu koy. Sen şuna dikkat et. Pars geliyor, Pars hücuma. Pars direkt hücuma geçecek. Bak bak. Yalnız yalnız.
Bana dalmasın anasını.
Adam. Ya sus lan. Bak bak tamam. Bak Pars'a bak Pars'a. Reis'e bak Reis. Yürü be. Hay al.
Hayır hayır hayır.
Oğlum bana saldırıyorsunuz ya. Ya siz bir durun. Ya bunun kalbi var ya. Oğlum sussana. Pes. Dur. Lan. Dursana. Dursana. Manyak ya. Babaya destek olacağına babaya saldırıyorlar ya.
Hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu hayvan.
Ağzına bak köpek
İt oğlu it. Bak şimdi. Ee, şimdi bak. Pars'ı gördün mü nasıl direkt? Bu, bu var ya Pars'ı görmüyor sığır. Asıl yürüyen makine geliyor, bu, o bunu görmüyor. Bu karınca gibi aşağıda dolaşıyor o falan. Bak sen geberteceğim ha. Üstümü mahvet. Var ya, seni gebert. Lan.
Al.
Reis ya.
Gidecek ona bak.
Dur oğlum.
Ona gidecek abi belli.
Oğlum. Ya bak. Yürüyen makine ya. Tamam. Tamam Pars, sakin ol. Sakin ol. Elini, elini öpsün oğlum. Allah'ını seviyorsun. Sus lan ne olursun ya. Bakayım. Ulan o Pars nasıl geldi? Ama bu Pars'ı görmedi. Bu Pars geldi aşağıda bir şeyler yapıyor. O bana alıyor he.
Bak.
Abi bunu fark etse orada var ya.
Ona yaklaştırdın mı abi nasıl avlıyor bak.
Senin ben. O sığır.
Lan ben dur bak beni ısırır abi.
Tamam bir şey olmaz. Isırma tamam. He bakıyor bu erkek.
Ee, erkek oldu mu şimdi saldıracak ona bak.
He. O Pars seni bir kapsın da görün o zaman.
Ha.
Baba baba. Ya elini de kaldırıyor ya. Bak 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 bak. Baba işi baba reis de ya.
Bak iz bırakıyor he.
Hemen Emporio Armani'yi bıraktı ya.
Benim diyor buna. He, he, he.
Elini kaldırıyor şu anda. Kuyruğa bak kuyruğa, helikopter. Ulan var ya bunu diyor ki bunu korkuta buna kolpa yapıyor. <laughs> Ele bak ele. Ulan Pars lan
Elini mi öptürüyor abi?
elimi öptü. Baba onu
Bak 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 narkoz tamam.
ama şey yapma bak ama dur dalır ona. E o Pars sığırı. Pars gel buraya. Pars buraya gel Pars. Sen narkoz al da ben alayım onu şey.
Abi al onu al al.
O çünkü o, o Pars ileri gitmeye başladı.
Al onu al. Narkoz gel. Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Hah.
Al onu abi al.
Ya sus ne olur Allah'ını seviyorsun. Bir şey anlam kafamı şişirdi ya. Beynim zonkluyor ya. Mermi atsam daha iyiydi yemin ediyorum.
Videolar.
O kadar kulaklarım çınlıyor şu an Escobar'ın sesi.
Mermi atınca rahatlıyorsun ama sen. Bir rahatlık basıyor sana mermi.
Allah'ım ya başım ağrıttı ama başım ağrıttı, bana ağrı kesici getiriyor.
Abi narkozu nasıl buldun?
Narkoz on numara ya. Tam böyle e, aile köpeği, koruma köpeği.
Oturmasıyla kalkmasıyla değil mi?
Gerçekten yakın koruma birebir e, işini yapar yani. Yani normalde e, insanlara zarar vermez ama hmm, ama yani böyle yani biraz şeylik varsa sende köpekte böyle biraz şey yaparsan hemen ısırır seni.
Bak geliyorsun seviyorsun, hiçbir sıkıntı yok. Ama bir tepki gösterdin mi o da sana gösteriyor ha.
Bir de dişmiş iyi yani şimdi ısırdı mı
Ne diyor oğlum? Ne diyor? Ha? Ne diyor? Tamam. Gel. Gel. Hadi oğlum birazdan ormana götürecek bizi. Rahat. İki tane ormana.
kafam şişti ya. Tamam susun oğlum. Kafam şişti kafam. Ağrı kesici alayım da ondan sonra çıkalım. Emircan sen e, sen namazını kıl kardeşim. Ondan sonra arabayı şey yapalım. Gidelim.
Biz çöpleri attık değil mi abi?
He, attık. Ofa getirdik çöpleri dönüşte attık. Pars nerede?
Pars var burada var.
Yok o öbürü Mars şerefsiz. Yani babasına destek olacağına gidiyor ona saldırıyor. Ya babasını aşağı çekmek istiyor. Hani pis pis.
Pars.
Gel pis pis. Oğlum sen salak mısın? Ne baba lan? Oğlum bu benim hiç konuşmamı da istemiyor ya.
Gitse onu seversin. İki dakika bir tur at gel.
Beni, beni yazdı kafaya bak.
Bir tur at gel seversin onu.
Pisi pisi dedin ya. Pisi pisi.
Yok, dur abi. Efendim baba. Aleykümselam.
Gidelim mi?
İyi ne yapalım? Duruyoruz. Yo. Ne aleykum dayı? İyi. Ee, biraz biraz
Bak.
Aynen aynen. Yok ben e, nerede ben ofa gittim de sürmedi herhalde ya. Demedim ha, unuttum onu ben de. O da sürmemiş. Bir şey olmaz ya. Ne olacak ya? Sardı da üstüne şey sardı. Sarma sardı. Sardı. İlaç e, park şeye sürdü ya. Lambiriye sürdü. Hı hı, aynen. Ne zaman geliyorsun? Niye hasta oldun? İyi, inşallah.
İyi. İyi tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Eyvallah. Buradaydı da gitti sabahleyin. Bilmiyorum ki. Konuşmadım. İyi görüşürüz. Hadi eyvallah. Evet arkadaşlar şimdi Narkoz'u babasıyla tanıştırdık. Bak Pars gitti yanına bak. Tamam Mars'a bak, tamam Mars'a bir bakın ya. Resmen babaya düşman ya. Babaya destek olsa gerizekalı. Ya o Pars'a bir bak ya. Nasıl onun küçük oldu bak, Pars ondan iki yaş büyük, tamam mı? Şimdi onu ezmeye çalışıyor. Güya ben Escobar'ı tek ayak üstünde bekletiyordu aynı kulübede. Yemek yedirtmiyordu onu, yemek. Ay. Nar bak. Narkoz şu anda Pars'ın kolpasını yedi bak. Şu an Narkoz'un Pars'a üstünlük kurması için onu ısırması lazım. Pars'ı korkutması için. Tamam abi bak ya. Küçük reis tamam. Pars'ı da getireceğim ormana baba. Pars geleceğim mi ormana oğlum? Narkoz. Gel oğlum bakayım. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Aferin oğlum. Aferin benim oğlum. Evet arkadaşlar Narkoz Narkoz e, aslında dediğim gibi insancıl köpek ama yani eline bir şey aldığın zaman ya da sahibine böyle elini kaldırdığın zaman hemen saldırganlaşabiliyor. Zaten köpeğin de böyle olması gerekir. Yani ailesini koruması lazım. Bu da görevini yapıyor. Zaten duruşu da çok iyi. Maşallah. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.